Arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Muharrem Gökçe. Bugün Superchips'e geldim. Hemen şöyle size göstereyim. Superchips BTG Maslak'tayım bugün arkadaşlar. Benim A3 için Sprint Booster taktırmak istiyorum. Biliyorsunuz Audi'lerde Drive Select modları oluyor. Benimki Attraction donanımı olduğu için Drive Select yok bende. Onun için bu Sprint Booster'da hem biraz daha Drive Select'in gelişmiş bir modu. Onu montajını yaptıktan sonra detaylı şekilde anlatacağım size. Hem bir deneyimlerimi size aktarmak istiyorum. Atilla abi merhaba.
Hoş geldin. Merhaba.
Hoş bulduk. <laughs> 1.6 TDI için <laughs> A3 2014'e Sprint Booster taktırmak istiyorum.
Tabii hemen. Ben sana önce ürünü ufaktan gösterip anlatayım.
Şöyle aynen kutuda ürünü de görmüş oluruz. Kutu açılışı yapalım.
Evet, kutu açılışı. Burada kullanım kılavuzu var mesela. Ana ünitemiz her araba için universal bir ürün değildir. Her araba için dişi ve erkek olarak soketleri değişiyor.
Benim F30 aracımdan da arkadaşlar hatırlarsınız video çekmiştim. Bu Sprint Booster daha gelişmiş versiyonu.
Evet.
Farkını da sürüş esnasında yine detaylandıracağım size.
Bunda daha ara kademe modları ve vale ve pedal kitleme modları geldi aktif olarak.
Diğerinde sadece 3 mod vardı.
Evet, yeşil, kırmızı.
Kapalı, yeşil ve kırmızı.
Yeşil, kırmızı, sport ve race olaraktı. Bunda sport race arasında 1'den 9'a kadar kademelendirme yapabiliyorsun. Pedalı kitleyebiliyorsun. Tamamen hırsızlık amaçlı, hırsızlık koruma amaçlı. Bir de 3 kademeli vale modu var. Arabayı güçten kısıyor. Mesela onu yolda da zaten gösteririm aslında.
Olur. İzleyicilere, arkadaşlara deneyimlerimizi paylaşmış oluruz.
Ürün bu şekilde. Böyle bir kumandası var.
Montajı oldukça basit arkadaşlar. Yani 3-4 dakikalık bir işlem. Yani böyle test amaçlı kullanılması gayet pratik. Böyle gelip deneyimlerinizi siz de sağlayabilirsiniz. Bu arada abi şeyi sormak istiyorum sana sürüş kısmına geçmeden önce. Dedik ki 1'den 9'a kadar kademeler var. Hem race modunda hem de yeşil modda. Yeşilin diyelim ki 9. kademesi. Kırmızının 1. kademesinden daha mı iyi, daha mı geride kalıyor?
Kırmızı bir tık daha iyi oluyor. Canlılık açısından. Kırmızıya geçtiğin zaman direkt race moda, yani yarış moduna geçmiş gibi oluyorsun.
Anladım.
Ama arasında ne kadar bir fark var dersen öyle örnek veriyorum kırmızının 5'i kadar bir fark yok. Yani çok ufak minimal farklar var.
Anladım. Yani 9'dan sonra aslında bir sonraki 10. mod kırmızıya geçmiş oluyorsun.
Kırmızı doğru. Aynen öyle.
Tamam. Birbirinin devamı şeklinde arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bunun bilgisini de verelim. Şimdi ürünün montajını yapacağız arkadaşlar. Montajını yaptıktan sonra size sabitleyip detaylarını göstermiş olacağım. Evet, gelin şimdi montajımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sabitleme işlemimizi yaptık. Oldukça basit bir işlem zaten. Burada görüyorsunuz.
Gaz pedalının arkasında montajı yapıldı. Şu içeriden şöyle kablosunu ince bir şekilde güzel bir işçilikle geçirdiler. Size şimdi şunu göstermek istiyorum. Aracımı çalıştıracağım. Şu anda aracımı çalıştırdım. Bakın yeşil 7. kademede gördüğünüz gibi. Böyle basarak 8, 9 olarak devam ediyorum. Bir daha basarsam kırmızıya geçti. Kırmızı 9. Bu en hassas, yani pistte falan kullanacağınız bir mod. Kırmızı 1'i aldığınızda yeşil 9'un devamı gibi düşünebilirsiniz. Bir kere daha basarsanız da kapanıyor. Vale modunu, kitleme modunu da sürüş esnasında size ayrıyeten göstermiş olacağım. En çok kullanılan mod bu arada yeşil 7, yeşil 8. Günlük kullanımda ihtiyacınızı fazlasıyla karşılıyor. Evet, gelin şimdi montaj da yapıldı. Bir sürüş kısmına geçelim. Şimdi test sürüşü için çıktık Atilla abiyle birlikte. Size detaylarını en net şekilde aktarmaya çalışacağım. Bu biraz daha sürüş hissiyatı odaklı olduğu için söylediklerim kafanızda tam canlanmayabilir. Ama kullanışlılık açısından farkı devirlenmede direkt fark edeceğinizi düşünüyorum. Evet, şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar size aracı kullanmadan önce tanıttığım noktada görmüştünüz. Kırmızı, yeşil ve kapalı modu vardı. Şu anda yeşille 7. kademede. Aracı sanki sport modunda kullanıyormuşum gibi bir tepkilerde netlik var. Aslında spor modunda kullanmak da tam olarak hissiyat karşılığı değil. Spor modda da alsanız ilk gaz tepkisi biraz gecikmeli geliyor. Spor mod biraz daha devri yukarıda tutuyor. Bundaki hissiyat öyle değil. Pedala basma süreniz daha kısaymış gibi düşünün. Yani dokunduğunuz anda direkt araca gaz ver komutunu iletiyor. Bakın şu anda mesela yokuştayım. Gaza dokunduğum gibi gaz tepkisini alıyor. Ki devir 1500 devir bandında bile olsa o tepkiyi direkt olarak bana hissettiriyor. Bu daha yeşil. Mesela bir kademe daha bastım. Şu anda kırmızı oldu. Kırmızı 7'de. Şu anda gaza sonuna kadar bile basmadım. Yarı gazda neredeyse tam devir çevirdi araba. Aracımda drive select olmadığı için ben biraz da bu Sprint Booster'ı deneyimleyip almak istiyorum. Çünkü orijinale en yakın muadil ürün aslında bu. Ki bunda park modu, vale modu da var arkadaşlar. Onları da size ilerleyen sürelerde göstermiş olacağım. Şu anda bakın gazı ezmem lazım alt devirdeki canlılığı yakalayabilmek için. Sprint Booster'ı bir kademe bastığımda yeşile geldiğinde daha gaza dokunduğum gibi aracın devirlenme karakteri değişiyor. Bakın vites düşürme süresi bile aracın kısalmış oldu.
Şehir içi kullanımlarında özellikle çok pratik oluyor. Asıl müşteri kitlesi biraz daha atmosferik motorlar mı oluyor Atilla abi?
Genelde değişiyor. Ya atmosferikten ziyade turbo dizel, turbo benzinli. Ya atmosferin de daha çok ihtiyacı var ama gaz kelebeği elektronik olan her arabanın o gecikme süresi olduğundan dolayı bence ihtiyaç.
Hı hı. Evet, özellikle hacimsiz böyle D segmenti eski tip atmosferik araçlarda çok güzel işe yarayacağını düşünüyorum.
Yarıyor ama şuna da orantılı. Tabii ne kadar gücümüz varsa alacağınız geri dönüş efekti o kadar fazla olur.
Fazla oluyor. Şimdi size arkadaşlar şöyle müsait bir yere geçtikten sonra size buradaki park modunun nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Bu vale modu diye geçiyor. Vale modundaki olay arkadaşlar, diyelim ki aracınızı valeye teslim edeceksiniz ya da şehir içi çok yoğun bir trafiktesiniz. Acemi bir insanın eline geçecek. Aracın tam kapasite gazlı gitmesini istemiyorsunuz. Yani bu şu anda 1.6 dizel bir araç ama düşünsenize 2.0 turbo sallıyorum S3 kullanıyor arkadaşınız ya da Cupra kullanıyor. O kadar performanslı kullanmasını istemiyorsunuz. Şimdi şurada kapattım. Aracın P modunda. Burada 7'den 8'e, 8'den 9'a, 9 kademe olduğunu zaten başında söylemiştim ya. Yükseltme ve kısma kısmına böyle basılı tutuyorsunuz. Daha sonra ne yapıyorduk? <laughs> Heh, pardon.
Basılı tutuyorsun.
Böyle yönlendirme alacağım senden de.
Tamam.
Şu anda tamam.
Şimdi park için sola basmamız lazım. P.
Evet, park.
Gri ile şey yapıyoruz, onaylıyoruz.
Hı hı.
Şimdi öncesi 1, 2, 3 diyor. Yani %50, 60, 70 mi kısayım güçten diyor. 3 diyelim. Yani maksimum kısım olsun.
Tamam. Maksimum kısık olsun.
Griye bastığınız zaman şimdi şifre gireceksiniz. 0'dan 9'a kadar. Hızlı olsun diye.
0, 0, 0 girdim. P yanıp sönüyor.
Tamamen şu an mesela kısık.
Evet.
Bu şifre olayı da şöyle. Her aktif ederken koyduğunuz şifreyi deaktif ederken koymanız lazım ama ikinci yine kitleme sahnesinde başka bir şifre seçebilirsiniz. O sabit kalmıyor.
Hı hı. Diyelim ki unuttuk.
Unuttuğunuz zaman yani çok sıkıntılı bir yerdeyse bir şekilde pedal sökülecek veya araba 60 dakika çalışacak.
Ha, 60 dakika çalıştıktan sonra şifre anladım.
Kendini resetliyor. Hiçbir şekilde yani marşa basacaksın, bırakacaksın arabayı.
Kullansam bile devrede kalıyor sürekli, kendini yeniliyor.
Tabii. Aynen.
Anladım. Şu anda bakın arkadaşlar, normal moddayım. Transit arkadaş geçsin. Direkt gaza sonuna kadar basacağım arkadaşlar. Buradan hesaplamanızı istiyorum.
Hatta switch şeyine kadar oturuyor.
Hı hı. Aynen. Bakın hatta aracı S'e çektim.
Bakın arkadaşlar, aracı S moduna aldım şu anda. S2'de. Gaza sonuna kadar oturdum. Gitmiyor. Yani ne yaparsanız yapın kalıyor. D modunda devirlenme karakteri daha da düşüyor. 2000 devirde hareket ediyor. Yani ben Eco modunun artık sonuna kadar en verimli halini kullanıyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Mesela gaza sonuna kadar bastım. Şu anda benim öndeki aracı uçmam lazım. Araç 2000 devre gelmeden vites atıyor. Bu da böyle korunaklı bir mod. Şahsen ben aracı valeye teslim edecek olsam, öyle bir mekana girecek olsam bunu aktif edip kullanmak isterim. Bakın sonuna kadar bastım. 1800 devirde şu anda araç vites atıyor. Hani yazılımsal olarak çok güzel tasarlanmış bir sistem. Bu tarz bir ürüne ihtiyacı olan arkadaşlar varsa sonuna kadar tavsiye ederim. Benim arkadaş adam <laughs> bekliyorum zannediyorum, ben gaza basıyorum gitmiyor. <laughs> Hani araba gaz almıyor.
Gitmek istiyorum ama.
Aynen. Adam diyecek benimle dalga mı geçiyor? Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar, hani yokuşta araba kalacakmış gibi bir durumda da değil. Sadece ekonomi odaklı araç ilerlemiyor. Hani eyvah araç yokuşta çekişten düşer mi, sıkıntı yaşar mıyım falan gibi düşünmeyin. Bakın şu anda 2000 devir bandında standart vitesini atıyor. Evet, şimdi ürünü müsait bir yere geldiğimizde tekrardan park haline alıp devre dışı bırakacağım. Vallahi ben bu vale modunu çok sevdim ya. Hani asıl amacım benim pedal hassaslaştırmaktı da bu benim daha çok hoşuma gitti. Hani böyle biraz pimpirik bir insansanız ve aracınızın art niyetli kullanılacağını düşünüyorsanız kafanız rahat.
Tek vale olarak değil, yıkama falan da yani çoğu yerde iş görebilecek bir mod.
Tabii. Şimdi arkadaşlar tekrar şöyle rahat görebilmeniz için aşağı indirdim. Şimdi
İkisine yine aynı anda basacağız. Deaktif için.
şöyle ikisini aynı anda aynen bastım. Şifreyi istiyor benden. 0 0 0'da U oldu.
Şu an çıktı. Evet.
Aynen. Bir kere bastığımda bakın 7. kademede yeşilde olduğunu bana gösteriyor. Şimdi istediğim gibi kademesini ayarlayabiliyorum. İstersem kırmızıya da geçiyor. Böyle de kapanmış oluyor. Şimdi kapalıyken araç P'de ve çalışır vaziyette. İkisine yine basılı tutuyorum. Işık yandı. Bu sefer sağdakine bastım. Lock dedi. Griye basıyorum.
Direkt şifre giriyoruz.
Aynen. L yanıp sönüyor şu anda.
Şu anda sabit kaldı. Araç sabitken sürüş kademesine geçmek için fren pedalına basın uyarısı veriyor. D'ye aldım. Gaza basıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde tepki yok. Bunu anca adam nasıl kullanır arkadaşlar? Çalıştırdıktan sonra auto hold'u devre dışı bırakacak.
Şanzıman devrinin gidebildiği hız kadar bırak.
Aynen. Rölanti hızı kadar gidebilir yani. Hiçbir şekilde benden tepki almıyor. Auto hold'u tekrardan devreye sokalım. Bu da böyle güzel bir sistem. Bunu şimdi tekrar devreden çıkartalım. Şöyle P'ye almam lazım önce. İkisini aynı anda mı basıyoruz abi yine?
Aynen.
Sistem basit aslında. Hani kolay tasarlanmış. Sadece biraz el becerisi istiyor.
Yani bir iki kere yaptıktan sonra olay çözülüyor zaten.
Yani alışkanlık. Aynen. Şu anda U oldu. Unlock yani anlamında.
Tekrar.
Bastım. 7. kademe yeşilde. Bence oldukça güzel iş çıkartılmış. Bakın şu anda. Şimdi D'ye alalım aracımızı. Kaldığımız yerden devam edelim. Biraz bunu aldın değil mi abi? Açalım şöyle. Evet arkadaşlar, Sprint Booster detayları böyle. İlerleyen zamanlarda vloglar çekeceğim. Vloglarda da yine Sprint Booster ile alakalı size böyle izlenimlerimi, trik bilgilerimi aktarmış olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni içeriklerde tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.